İnsanlık tarihi kadar eski ve zengin bir tarihi geçmişi olan doğal güzellikleriyle ülkemizin cennet köşelerinden Kahramanmaraş'a götürüyoruz sizleri. Birçok medeniyete ev sahipliği yapmış Kahramanmaraş, bugün gerçekleştirilen başarılı yatırımlarla gelişmesine devam ediyor. Özellikle büyük şehir olmasıyla birlikte yatırımların çoğaldığı ve gün geçtikçe değişen Kahramanmaraş'ta mikrofonumuzu Büyükşehir Belediye Başkanı Fatih Mehmet Erkoç'a uzatıyoruz.
Kahramanmaraş yeni bir statüye kavuştu. Artık Kahramanmaraş'ımız büyük şehir. Artık Kahramanmaraş'ın 14.500 kilometre kare alanı bir noktadan planlanmakta. Tabii daha önceki yapıda ilçe belediyeleri, belde belediyeleri, il belediyesi, özel idare, yani bunların hepsinin ayrı mülki idare sınırları vardı. Tabii belde kendi sınırlarını planlamaktaydı. İl özel idaresi o zaman köy diye tabir ettiğimiz kırsaldaki mahallelerimizi planlamaktaydı. İlçe belediyeleri de kendi sınırlarını, il belediyesi de merkezi planlamaktaydı. Tabii bu durumda farklı durumlar ortaya çıkmaktaydı. Planlamalarda kargaşa artı çakışmalar da birçok sınırlar birbirleriyle tabii. Ama şimdi il genelini çok güçlü bir ekiple, büyükşehirde oluşturduğumuz güçlü yapıyla planlamaktayız. Hamdolsun bu da kaynaklarda daha çok tasarrufa gitmekteyiz. Yani şehrin genelini planlarken artık belli bölgelerde turizm, belli bölgelerde sanayi, nereler yaşam merkezi olacak konut alanları, bunu bir yerde planlıyoruz. Yolları, yol yapım işleri büyük oranda büyük şehirde olduğu için yani ilin genel ihtiyaçları ile ilgili ve sorunların giderilmesiyle ilgili problemleri de bu şekilde çözüyoruz.
Kentsel dönüşümün önemine dikkat çeken Başkan Fatih Mehmet Erkoç, Kahramanmaraş'ta bu yönde ne tür çalışmalar yaptıklarını dile getiriyor.
Tabii biz burada vatandaşlarımızı Böyle en ideal şart, en güzel şartlarda yaşatma gayreti içindeyiz. Biz istiyoruz ki Kahramanmaraş'ta yaşayan insanlara diğer illerimizde yaşayan insanlar gıptayla baksınlar. Burada yaşam konforunu yükseltmek için çok yoğun bir çaba ve gayret içindeyiz. Özellikle kentsel dönüşümle gayri sıhhi konutları dönüştürmekteyiz. Şehir merkezinde yaklaşık 1500 civarında konutu, gayri sıhhi ve zemin tehlikesi bulunan konutu kamulaştırarak Çevre Şehircilik Bakanlığımızla beraber onları daha güzel yuvalara, daha sıcak yuvalara kavuşturduk o insanları ve o alanları da şehrin merkezinde, kalbindeki alanları yeşile dönüştürüyoruz. Yani aslında orijinaline, bizim dönüşüm tam dönüşüm. Yani bazı gayri sıhhi konutları kaldırıp yerine işte daha yeni konutlar yapmıyoruz. Yani orayı rekreasyon alanları, yeşil alanlar, yani çok yoğun bir bitki örtüsü olan bu Kahramanmaraş ikliminde yetişecek en güzel ağaçları seçerekten orijinaline insanların daha yerleşmeden önceki haline dönüştürme gayreti içindeyiz. Yani dönüşümde tabii bu birçok yerde, bazı yerlerde biz kendimiz şehir merkezinde özellikle Ulu Cami, şehrin kalbinde olan hemen Yusuflar Mahallemiz var. Orayla ilgili çok yoğun şu an çalışmalarımız ve bunun dışında da şehrin diğer mahallelerinde hemen şehrin kuzeyinde dağın yamacında olan mahallelerimizde yoğun bir planlama çalışmamız var. Yani burada gayri sıhhi evlerde oturan vatandaşlarımızı daha güzel, daha modern konutlara kavuşturup onları daha sıcak yuvalarda yaşatma gaye amacımız. Evet. Bu göreve talip olduğumuzda öğrencilerimizin ikinci velisi olacağız demiştik. Biz şu an itibarıyla eğitime katkımız 20 milyonu geçti, 25 milyona doğru ilerliyor. Yani son 1,5 yılda okullar, fen liseleri yapıyoruz, okullar yapıyoruz, yurtlar yapıyoruz Kahramanmaraş'ımızda, kütüphaneler yapıyoruz eğitime katkı amaçlı. Yani biz bu ikinci velisi olacağımız sözünün gereğini yerine getirme gayreti içindeyiz. Çocuklarımızın eğitimi, kurslar, yoğun bir şekilde sporsal faaliyetler, öğrencilerimize yönelik sporsal faaliyetler düzenliyoruz. Kapalı spor salonları yapıyoruz. Yani Kahramanmaraş'ta eğitim seviyesini yükseltme amaçlı her türlü gayret ve çabanın içindeyiz. Büyükşehir olarak her yerdeyiz. Sosyal faaliyetlerde tabii insanı yaşat ki devlet yaşasın anlayışıyla insanımıza sahip çıkıyoruz. Sosyal devletin gereği, anayasamızda da biliyorsunuz bu yazar ve biz şimdi bakıma muhtaç ailelere evde bakım hizmetlerimiz var. Yoğun bir şekilde sosyal yardım, işte muhtaç ailelere yardımlarımız var. Tabii gıda bankalarımız var. Diğer dışında, onun dışında direkt bizim ziyaret ederek yardımlarımız var. Yakacak diğer birçok, yani biz burada insanımızın yarasına merhem olma gayreti içindeyiz.
Kahramanmaraş halkı savaştan kaçan Suriyeli vatandaşlara yardım ediyor, evlerini paylaşıyor. Bu konuda Başkan Fatih Mehmet Erkoç şu önemli noktalara değiniyor.
Gerçekten belki son yüzyılın en büyük zulümlerinden birini ülkelerinde yaşadılar. Yani bunu tabii kınıyoruz biz, lanetliyoruz bunları yapanlara, zalimleri. Tabii bu mazlum insanlar, muhacir insanlar, bunlar bizim kardeşlerimiz, aynı maneviyatı paylaştığımız insanlar. Ve biz onları Kahramanmaraş halkı olarak sadece belediye değil, Kahramanmaraş halkı da bağrına basmıştır, evini paylaşmıştır, çocuğunun battaniyesini vermiştir, evindeki yemeğini paylaşmıştır. Kahramanmaraş'ta tabii Kahramanmaraş'ın güzel insanları onları bu kardeşlik hukukunun gereğini yerine getirerek bağırlarına basmışlardır. Biz tüm Türkiye'deki yaşayan insanlarımızı Kahramanmaraş'ımızda misafir etmek isteriz.